Suriye'de HTŞ ile laiklik tehlikede mi sizce? Yani bu kadınlar o yüzden mi meydanlara çıkmaya başladılar?
Ondan önce ben hani bu kadar hani olaya işte Suriye'deki duruma vakıf olan birisi olarak cevap vermeden bir şey sorabilir miyim Nevzat Bey?
Tabii.
Bu laik yönetim istiyoruz diyorlar da mesela alternatif olarak önerdikleri bir şey, destekledikleri bir şey ya da gerçekten sizin tespitlerinize göre bu laik yönetim için bunu sağlayabilecek bir şey var mı? Grup var mı ya da gözleminiz?
HTŞ dışında.
Evet, evet, evet.
Tabii hani derler ya, her devrim kendi liderini yaratır. Aslında öyle bir lider yok.
Hı hı.
Ancak bir karşı devrim olacağı şeklinde bir görüş var. Tabii buradaki gösterilerde mutlaka birileri öne çıkar ama şu anda herhangi bir lider yok. Varsa da ortaya çıkmıyor tabii mevcut koşullar gereği. Bir de orada Golani bir şey daha söylemişti. Hukukçulara soracağız demişti. Tabii Türk televizyonlarında işte hukukçulara soracak diyor.
Evet.
Ama kimse şunu söylemiyor. Arkadaş, hukukçu dediği medeni hukuk değil. İslam hukukçularına soracak. İslam hukukuna göre zaten yasak.
İşte.
Dolayısıyla yani laf cambazlığı yapmaya çalışılıyor.
Evet, değil mi? Demagoji yapıyor sanki.
Aynen, yoksa laik bir yönetim, yani Golani'den ya da temsil ettiği anlayıştan bir laik yönetim beklemek mümkün değil. Hani ne olacağını merak ediyorsak işte İdlib'de yıllarca bir yönetim vardı. O yönetimin Suriye'ye uyarlanması olacak. Yani nereden anlıyoruz? İdlib'deki yöneticileri getirdi, Şam hükümeti olarak monte etti. Dolayısıyla hani Golani değişti. Peki oradaki yöneticiler nasıl değişecek? Dolayısıyla yani böyle bir şey yok. Böyle bir laikliğe doğru ya da laiklik anlayışı yok. Bu gençler de Canan Hanım'ın söylediği gibi yani bir lider etrafında değil. Önce bir kendi etrafları, kendi iletişim halinde sosyal medyada bir araya geldiler. Orada bir lider zaten muhtemelen çıkacaktı. Ya da bunları organize eden birileri vardı.
Ha, işte onu merak ettim.
Ama şu anda ortaya çıkabilecek bir durum yok. Çıkıldığı anda gereği yapılır, yani yok edilir.
Evet.
Onun için şu anda değil. Yani gösterilerin belli bir ivme kazanmasından sonra muhtemelen o organizasyonlar ortaya çıkacaktır.
Tabii bu gösterilere de engel olmazlarsa <laughs> herhalde, değil mi? Ya engel olmaya çalışmazlarsa.
Şu aşamada olmazlar.
Olmazlar diyorsunuz.
Ben niye sordum biliyor musunuz Nevzat Bey? Şundan dolayı sordum. Bu daha önceki işte Arap Baharı olayları, bu Libya'da yaşananlar, daha sonrasında olanlar falan. Şöyle bir şeyden dolayı sordum. Acaba bu Amaç Esad'ı diyelim bir şekilde uzaklaştırmaktı, şey açısından soruyorum. Bu Orta Doğu'ya hakim olmak isteyen güçler, işte İsrail, Amerika falan, Lübnan'da olanlar belli. Acaba amaç Esad'ı uzaklaştırmaktı. Bu sırada kullanılan bir en yakın yapabilecek bunu güç olarak acaba buydu, işte Kolani'ydi ve ses çıkarılmadı. O olduktan sonra acaba şimdi de onu bertaraf edip kendileri hazır olan bir yere daha nasıl denir? Daha
rahat mı yerleşecekler acaba? Hazır üzerine konulacak.
olmak için acaba o eylemleri de örgütleyen bir şey var mı? Yani sizin de söylediğiniz arkada birileri var mı diyorsunuz ya. Ondan dolayı kafamda bir soru işareti oluştu da onun için sordum size.
Canan Hanım şöyle, 2004 yılında yazdığım gazete hala yanımda duruyor. Kitapta da var aynısı. 2004 yılında yazdığım yazıda bu liderin Abdülhalim Haddam olacağını söylemiştim. O zaman Abdülhalim Haddam Suriye hem Dışişleri Bakanı'ydı hem de Cumhurbaşkanı Yardımcısıydı. Gerçekten 6 ay sonra Abdülhalim Haddam Suriye'deki ilk muhalefet ateşini Abdülhalim Haddam yaktı. Yani Türkiye üzeri Fransa'ya geçti. Fransa'da muhalefeti örgütledi ama buna ömrü yetmedi. Öldü Abdülhalim Haddam. Yani eğer Abdülhalim yaşıyor olsaydı Abdülhalim Haddam olacağını söylerdim. Çünkü Suriye'de yani o dönem sevilen de biriydi. Özellikle hani laik kesimler tarafından sevilen biriydi. O olabilirdi. Ama o yok. Onun yerine mutlaka yani eski yönetimle bir ilişkili olan biri ama Sünni bir Arap ortaya çıkacaktır.
Peki. Siz tüm bu tabii Nevzat Bey de bölgeye, dinamiklere hakim. Eserleri de var bu konuda, kitabı da var. Yazılarında da zaten.
Özellikle alacağım.
Evet. Özellikle onunla başlamak istedim. Siz bu tüm anlatılanların üzerine laik yönetimin gelebileceğini düşünüyor musunuz peki özetle? Pek iç açıcı değil ama Golani'de hani dünyaya uyum sağlamak zorunda kaldığında farkında olarak desteklenilen, daha doğrusu arka tarafında onu destekleyen güçlere de Amerika'ydı, İsrail'de hep söylenip konuşuluyor ya, uyum sağlamak zorunluluğuna bakarak o yöne gider mi? Yani bir Afganistan olmaz belki ama bir Irak benzeri bir yapı olabilir mi? Bu konuda umudunuz var mı? Baştan hayır olamaz mı diyorsunuz?
Ya şöyle, şimdi geçen gün siz de tabii görmüşsünüzdür.
İzlenimleriniz.
O hani normal eski böyle sakallı ve işte şey fotoğrafının yanına işte bu fotoğraflarımı artık yayınlamayın deyip hani sizin söylediğiniz bir imaj vermek için daha böyle kıyafetini falan değiştirerek bir
Cat Stevens gibi böyle bir ya da Amerikalı <laughs> aktris gibi, aktör gibi bir imajla çıkmak istiyor belli ki.
evet, evet. Yani belki şu anda şey olabilir, yani ne bileyim bir zafer sarhoşluğu mu diyeyim, hani belki umduklarının ötesinde bir şey oldu. Yani bu kadar kısa sürede 12 günde Şam'a gelip işte Suriye'de ne diyeyim yönetimi bir şekilde ele geçiriyor olmak belki bu kadar çabuk olmasını da beklemiyorlardı. Hani ilk anda bir zafer sarhoşluğu ve bir sempati daha farklı, çünkü halkta da bir şey görmek için, destek görmek için olabilir ama ben şuna inanıyorum, yani bilmiyorum Nevzat Bey ne diyecek, çünkü onun gözlemlerine oralarda bulunan ve insanların nabzını bilen biri olarak çok önem veriyorum. Özellikle bu inanç kısmında, yani kişilerin dini inanışları kısmındaki şeyin ben işte bu kıyafetle bilmem neyle değişebilir bir şey olduğuna inanmıyorum. Yani biraz önce hani siz de söylediniz ya, hukukçulara soralım demiş. Şimdi hangi hukukçulara soracaksın?
Evet. İslam hukukunu baz alan hukukçuya sordum mu durum belli işte. Nevzat Bey de ona dikkat çekiyor.
Artı şöyle bir şey, tabii üzücü olan şu, böyle şeylerde hep zaten kadınlar ilk endişeyi duyuyorlar.
Tabii.
Yani kadınlar günlük zaten zor elde ettikleri haklar var. Bu hakların geriye gitmesinden korkarak aslında ilk böyle meydanlara çıkıp sesini duyurmaya çalışan kadınlar oluyor. Şimdi orada da öyle olmuş. Bir de beni mesela üzen taraf şöyle bir şey oldu Suriye'de. Gittim dedi Nevzat Bey. Şeyi gördüm ya, çok mesela kendim görünce üzüldüm. Lazkiye'de limanın görüntülerini gördüm.
Hı hı.
Yani orduya ait, donanmaya ait gemiler yakılmış falan. Yani bu bence mesela kabus bir şeydi. Neden kabus bir şeydi? Sonuçta sen o ülkenin savunmasına ait donanmanın gemilerini yakıyorsun. Ve şu an yönetimde atıyorum sen varsın ve sen kendi...
İsrail
O gemileri İsrail vurdu.
Efendim?
İsrail
Evet evet,
İsrail doğru.
bombardımanı.
ne kadar üzücü bir şey. Yani inanılmaz bir şey. Yani düşünsenize şu an orası içinde bir güvenlik tehdidi var.
Tabii yani oraya huzur gelmeyeceği sanki belliydi.
Evet evet, yani donanmanın gemileri gitmiş falan.
Görünüyordu.
Lübnan'daki olan durum, İsrail'in bu pervasızlığı, Suriye'yi bu kadar kendi kendine bırakacaklarını ben hiç zannetmiyorum. Yani İsrail'e hiçbir şekilde dur denmemesi, Lübnan işte yaşanan, biz Gazze'ye üzülürken Lübnan'daki ölümler, Suriye'deki ölümler ve bizim sınırımızın dibi, bir yandan İran'la artık uğraşılıyor falan.
Hı hı. Hı hı.
Ben en çok kendimiz için endişeleniyorum, inanın ki.
Tabii Türkiye'yi çok yakından ilgilendiriyor.
En çok kendimiz için endişeleniyorum.